Samsun Canlı Haber ekibi olarak Samsunlara sorduk. Nüfus olarak Samsun'un en büyük ilçesi hangisidir? İşte cevaplar.
İlk adım.
Nüfus olarak Samsun'un en büyük ilçesi hangisi?
İlk adım.
Ee, ilk adım ben. Çünkü genelde insanlar buraya daha çok hani gezmek için de olsun, e, görmek için buraya geliyorlar genel olarak.
İlk adım.
Tekkeköy olabilir.
Neden peki?
Büyük çünkü.
Bafra.
Neden peki?
Samsun'un yarısı gibi. Ovası var, her şey var, her şey oluyor. Büyük, gelişiyor. Bence o yani tahminim.
Vallahi çok net bilmemekle ziyade öyle izlenim ediniyorum ki çarşamba bence.
Samsun'un İlk Adım ilçesi metropol bir ilçe. Birçok ilden büyük. Nüfus olarak da daha fazla.
İlk adım.
Neden peki?
Ya kalabalıkta üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz elli bin nüfusu var.